iki bin yirmi beş Ocak ayında algoritmada en çok satan eBay dropshipping ürünlerini bu videoda sizlere göstereceğim. Sizler dükkanınıza yükleyip böyle görmüş olduğunuz satışları kendi dükkanınızda stoksuz bir şekilde nasıl yapacağını öğreneceksiniz. Her şeyden önce e-ticarete başlamak istiyor ve gerçekten sınırlı bir bütçeyle bu işi yapmak istiyorsanız bu video tam size göre, çünkü videonun içerisinde anlatacağım şeyler bize ait olmayan ürünleri kendi dükkanlarımıza koyacağız. Dükkanlarımızı sıfır sermaye ücretsiz bir şekilde eBay'de açabileceğiz ve bu en önemlisi, bu ürünler satıldığı zaman müşteri bize parasını gönderecek ve biz bu ürünleri alıp müşterinin adresine göndereceğiz ve karımızı orada tutacağız. Böylelikle tüm dünyayı satış yaparak tonlarca verdiğiniz eğitimler vesaireler yerine sizlere gerçekten A'dan Z'ye ulaştıracak on dakikalık bir video çekeceğim. Hazırsanız başlayalım ve her şeyden önce arkadaşlar kanala abone olarak videoyu beğenip yorumlarda eBay dropshipping yazdığınızda size vereceğim dosyayı da sizler de kendi ürünlerinizin nasıl rahat bir şekilde satabileceğinizi görebilirsiniz. Anlatacağım ürünler genellikle orada olacak. Her şeyden önce örnek olarak göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzlerce binlerce poundluk satışlar var. iki yüz elli poundluk satış, yüz poundluk satış. Yani günde yüzlerce satış geliyor burada aşağı doğru indiğinizde. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu arkadaşlar Zik Analytics sayesinde yapacağız. Tabii ki siz farklı bir yazılım kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Sizlere vermiş olduğum linki kullanarak kayıt olduğunuz takdirde sizlere bir indirim vereceğini ümit ediyorum. Öyle diye düşünüyorum. Vermezse de tabii ki bir dolarla başlayabiliyormuşsunuz. Yani gerçekten inanılmaz derecede güzel. Yapamıyorsanız sorun değil. Bu videoda sizlerle beraber araştıracağız, bulacağız. Bu yazılım bizlere ticaretimizi büyütmek, daha hızlı bir şekilde ürünlerimizi listelemek, eBay, Shopify, AliExpress gibi platformlarda ürün araştırma, rakipleri araştırma, otomasyon sistemleri, başlık oluşturma ve en güzeli de ürünleri nokta atışı bulma gibi yüzlerce farklı şeyler sunuyor arkadaşlar. Ben ve benim gibi yüzlerce kullanan eBay toptancısı da yani bu işleri öğretenler de e, bu platformlarda arkadaşlar e, düşüncelerini paylaşıyor. E, bence çok güzel bir şey. Ayrıyeten arkadaşlar dediğim gibi lafı uzatmayalım. Hadi hemen videonun içerisine geçelim. Şimdi ilk önce İngiltere marketine bakacağım. beş tanesi İngiltere, beş tanesi Amerika marketi olacak. O yüzden ilk önce İngiltere marketiyle hızlı bir şekilde başlıyorum. Sol taraftaki paneli anlatmayacağım. Amacım paneli anlatmak ya da yazılımı tanıtmak değil. Amacım size satan ürünleri bulmak. Kanalda yüzlerce, binlerce videom var. Hem Nahar'la beraber, yani yazılımın sahibiyle, hem de onunla ilgili benim de çektiğim yüzlerce video var. Oraları izlerseniz de çok daha detaylı nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Peki. Şimdi buradaki tuşa basıyoruz. eBay İngiltere'den yapacağımız için eBay'i seçiyoruz ve co nokta U K'yi seçiyoruz. İş modelimiz dropshipping, arbitrage, wholesale, brand owner, reseller. Biz buradaki senaryoda dropshipping seçiyoruz ve e, search kaynağı da Amazon'dan olsun. Yani Amazon üzerindeki ürünlere bakacağız. AliExpress'e bakmayacağım çünkü hesaplarınıza zarar vereceğini bildiğim için çoğunun nasıl yapılacağını bilmediğinden böyle bir problemi yaşamanızı istemiyorum.
Peki şimdi burada arkadaşlar ben bir ay içerisinde en çok satan ürünleri bu şekilde filtreledim. Ve görmüş olduğunuz gibi ilk ürünümüz Mercury'nin telefon, e, televizyon ay, e, uydusu galiba. Ee, çok eskiden vardı. Bunlar şu an hala satılması da ilginç. Ama şu an eBay'de otuz beş tane bir ay içerisinde satmış arkadaşlar. Detaylı olarak buradan baktığımızda. Peki bu güzel bir şey. Biz bunu Amazon'dan almak istesek ya da farklı toptancılardan ne kadar alırız? Buna detaylı bir şekilde bakalım. Sayfa bir anda gitti. Ürünleri bu şekilde bulamıyorsanız sağa tıklayıp internetten de araştırarak nokta atışı bulabilirsiniz. Ya da Google Lens özelliğini de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki her zaman ama her zaman bu biraz daha size kalmış bir şey. Peki Amazon'dan ben bu, bu sefer bu şekilde buldum. Aynı ürün değil arkadaşlar. Bu daha pahalı. Bu bizim işimize yaramayacaktır ne yazık ki. Bizim bunun daha ucuzuna bulmamız gerekiyor. Peki buradan ben yine Zik Analytics'i tekrardan açayım ve sistemden nokta atışı bu ürünün buluşunu sağlayalım. Peki burada panelin içerisinde Amazon kutucuğu var arkadaşlar. Amazon kutucuğunun üstüne tıkladığınız zaman e, direkt sizin nokta atışı ürünü atması gerekiyor. Ama herhalde sistemlerle ilgili bir sorun var şu an. Bu ürünü böyle bulabiliyorsunuz ama benim önerim, eğer ürünleri bulamadığınızı düşünüyorsanız buraya sağa tıklayın ve Google'da Lens özelliği var. Lens özelliğini tıklayın arkadaşlar ve size algoritmada direkt nokta atışı ürünlerin nerede olduğunu göstersin. Burada gördüğünüz gibi eBay'de aynı ürünün burada şu an yirmi altı dolar olduğunu görüyoruz ama Amazon nokta co nokta U K'ye geldi ve altı tane stokta kalmış. Şimdi bende dolar olarak gözüküyor ama para birim pound'a çevirdiğiniz zaman büyük ihtimal yirmi pound'a gelecek. Bu ne kadara satmış? yirmi iki pound'a. Yani bu ürün satış başına ortalama bir pound kar bırakıyor. Ama otuz beş tane satmış ve bence güzel bir tempo. Hem de dükkanınıza bayağı bir trafik çeker. İlk ürünümüz bu arkadaşlar. Gelelim ikinci ürünümüze. Ee, sanırsam şu an bilgisayarda çerez var. Ondan kaynaklı böyle bir şey oluyor. Peki ikinci ürünümüz yine aynı şekilde arkadaşlar. Ben sıralamayı bu şekilde yapıyorum. Bunlar yedi günlük satışlar. Bunlar bir aylık satışlar. Şimdi ikinci ürünümüz ne olduğuna bakalım. İkinci ürünümüz, dediğim gibi yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda bu ürünler para kazanma kutusunun içerisinde olacaktır. Yanlış bilmiyorsam artık para kazanma kutusu ücretli arkadaşlar. beş ya da on dolar gibi fiyatı var. Çünkü para kazanma kutusunun içerisinde ulaşabileceğiniz bütün eğitimler vesaireler her şey mevcut. Şimdi geliyoruz. Sen ee, bir güneş kremi sanırsam yanmak için. Bu güneş kremini bulmak istiyorsak bakalım aynı şey yine olacak mı? Burada gördüğünüz gibi AliExpress. AliExpress'te yoktur bence bu.
Walmart, Alibaba toptan almak isteyenler için ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aynı şekilde C J Dropshipping'den de ürünlerinizi alıp koyabiliyorsunuz. Benim herkese önerim, eğer Amerika'da satıyorsanız, Amerika'da, İngiltere'de satıyorsanız İngiltere'deki toptancılarla çalışın. Şimdi bu ürün burada arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi buradaki Rimmel, e, yazısı bize bu ürünün Vero olduğunu ve bu ürünü dükkanımıza listelememiz gerektiğini söylüyor. Şimdi buradaki senaryoda biz ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki senaryoda bu ürünü pas geçeceğiz. Ama bu işi bilmeyen arkadaşların çoğu ne yazık ki bu ürünü listeliyor. O yüzden mümkün mertebe bu ürünleri listelerken bakın ben bu ürünü çok satmasına rağmen geçtim. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman Akın, madem bu adam, e, bu Vero, bu adam niye satıyor ve bunun gibi yirmi tane daha satan var. O onun sorunu, sizin sorunuz değil. O yüzden arkadaşlar Vero satmak istiyorsa satabilir, dükkan onun. Ama benim size tavsiyem satmayın arkadaşlarım. Peki geliyoruz ikinci ürüne. Ürüne bakıyoruz, herhangi bir şey yok. Sadece bir case ve ürün Amazon'da bakalım nasıl gözüküyor ve en önemlisi eBay'de bu ürün ne kadar satmış, bir de buna bakalım. Hemen buraya geliyoruz ve burada eBay dükkanına tıklıyoruz. Bu ürün eBay'de on sekiz kere satmış ve burada aynı şekilde baktığımız zaman arkadaşlar, şunu bunu kapatıyoruz. Bu Vero, bunu listelemeyeyim. Şu an bu ürün eBay'de, e, Amazon'da yirmi yedi dolar. Ben de arkadaşlar dolar bazında gösteriyor. Ben Amerika'da çok alıp sattığım için orada. Ama, e, pound birimine vurduğunuz zaman ortalama olarak bu yirmi üç pound'a falan geliyor diye tahmin ediyorum. Yani bu ürün, ürün başına gerçekten hani size iki dolara, iki pound'a yakın bir para kazandırıyor. E, bilginiz olsun. Hani burada yirmi yedi gözüküyor ama, e, para çeviriciye falan geldiğinizde detaylı olarak bakabilirsiniz. Karlı ürünler, yani iki üç pound bile bıraksa, e, ama güzel olacaktı. Mesela burada yirmi yedi dolar dediğimizde ne kadar pound yapıyor? yirmi bir yirmi iki pound'a yakın bir para yapıyor arkadaşlar. Hani dediğimden de daha çok kar bırakıyor. Bilginiz olsun. Çünkü yirmi iki pound'a alsa, e, İngiltere'de satıcı kar şeyi yok. Ortalama olarak üç dolara yakın bir para kazanıyor. Peki geçelim dördüncü ürünümüze arkadaşlar. Dördüncü ürünümüz anladığım kadarıyla bir kulaklık. Kulaklığa geliyorum, hemen burada tıklıyorum ve bu ürün on dört doksan seksen sekizi on altı kere satmış. Gördüğünüz gibi standart bir kulaklık. Peki bu ürünü biz Amazon'dan almak istersek ne kadar bir fiyat alacağız? Hemen ona bakalım. Peki burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ürünümüz burada. Ürünümüzün üstüne tıklıyoruz ve Amazon'da aynı ürünü buluyoruz. Şimdi buradaki senaryoda bazen sizlere aynı ürünleri göstermeyebilir. Burada bir dipnot vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Burada eğer bir ürün kategorisi güzel satıyorsa, ki buradaki senaryoda kulaklık arkadaşlar, teknik olarak illa nokta atışı bu ürünü yükleyeceksiniz diye bir şey yok. Çoğu yeni başlayan illa bunu bulmaya çalışıyor. Önemli değil. Benim size tavsiyem buradaki bütün ürünleri Bulun. Bulduğunuz bütün ürünleri listeleyin. Eğer tabii ki bunların veri olmadığına vesairesine dikkat ederek arkadaşlar. Ama kulaklık kategorisinde gördüğünüz gibi bütün kulaklıkların neredeyse yüzden, iki yüzden, binden fazla yorumları var. E, bu ne demek? Demek ki bu kategori satıyor. Yani ben şu an kate-, kulaklık kategorisindeki bu ürünlerin hepsini çekip dükkanıma saniyeler içerisinde yüklersem saniyeler içerisinde arkadaşlar bu ürünleri listeleyebilirim ve ciddi bir anlamda burada görmüş olduğunuz satışları sürekli olarak yapabilirim toplu yükleme sayesinde. Peki şimdi bu kulaklık kısmında geçiyorum. Tabii ki bunu AliExpress C J'den de bulabilirsiniz. Son ürünümüze geliyoruz. Bu ürün bana göre şu daha mantıklı. O da kulaklıkmış arkadaşlar. O da yine aynı şekilde. Çünkü bu ürün bir haftada iki kere satmış. Bu ürün her gün bir tane satıyor ve toplamda da on dört tane satmış. Vitamin bölümüne girmiyorum. Ee, yine satmanızı tavsiye etmiyorum. Bir de Pro var. Onu da satmak istiyorsanız. Peki gelelim asıl ikinci kısmı Amerika'ya. Amerika'da neler var onlara bakalım şimdi. Burada Amerika'da sol tarafa geldiğinizde Moving Box bölümünde algoritmada en çok satan kategorileri bize gösteriyor. Yani bu tarz ürünler şu an markette ne kadar bir ciro sağlıyor? elli bin, altmış bin, e, blanket, elektrikli blanket. Şu an bunlar çok şey ürünler, e, algoritmada çok satan ürünler. Bu tarz kategorileri de yüklemek ve, e, odaklanmak sizlere ciddi paralar kazandıracaktır. Peki dropshipping'de para yoktu yani bu insanlar ne kadar para kazanıyor aylık dediğinizi duyar gibiyim. Amerika marketine geçmeden önce standart olarak bizim baktığımız dükkanların sahiplerine bakalım ne kadar aylık olarak kazanıyor. Bu bakmış olduğumuz dükkan aylık olarak otuz dokuz bin dolara yakın, kırk bin dolara yakın aylık bir para kazandığını, iki binden fazla ürün sattığını ve üç bine yakında, üç bin beş yüze yakında bir ürün listelemesine sahip olduğunu görebiliyoruz. Buradaki senaryoda bu görmüş olduğumuz arkadaş tamamen ve tamamen organik bir dropshipper. Bunu da çok rahat bir şekilde anlayabilmek için ürünlerine geldiğinizde sattığı ürünleri, hangi ürünü sattığını ve hangisinden para kazandığına kadar da detaylı olarak görebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı ürünleri de Vero, bazı ürünleri de trademark ürünler. Fakat bizim burada odaklandığımız şey dropshipping'de para var mı? kırk bin pound bir ayda kazanmış. Hmm, tesadüf. Hadi gelin başka bir dropshipping'e bakalım. Buradaki senaryoda bu ikinci satıcıya bakalım. İkinci satıcının dükkanında araştırdığımız ürünler aylık ona ne kadar para kazandırmış? Aa, on bin pound. on bin pound yeterli değil. Çünkü aylık olarak on bin pound kazanmak, eh, çünkü onun karı var, oyu var, buyu var. Arkadaşlar bu işi yaptığınızda buradaki satıcıların bu kadar para kazanması tesadüf değil. Ortalama olarak bu kişiler yüzde yüz kar marjına yakın bir şeyle satıyor. Ha diyebilirsiniz ki şimdi bilmeyen arkadaşlar ve bu işi bildiğini düşünen arkadaşların hepsi şunu diyecektir. Ya Akın gel şimdi matematik yapalım, ben sana göstereyim, ben biliyorum yeteri kadar. Bu bildiğini düşünen arkadaşlardan rica ediyorum lütfen bir YouTube kanalı açın, bize de öğretin. Madem o kadar iyi biliyorsunuz. Şimdi buraya gelecekler, diyecekler ki Akın bak, bu ürün yirmi yedi seksen ikiye satılıyor ve bu ürün Amazon'da örnek veriyorum Ee, ne kadar bulmuştuk biz bu ürünü? yirmi iki pound'a değil mi? Şimdi gelecek bana diyecek ki eBay fee kalkülatörü aç ve İngiltere marketini seç. Şimdi buradaki senaryo da bu. Ve diyelim bu ürün yirmi sekiz, bu ürünün alış fiyatı da bize yirmi ikiye geliyor. Bu arkadaş altı pound para kazanıyor ve ortalama olarak da işte şu yirmi kere satmış yüz yirmi dolar. Ama diyecek ki işte yüz yirmi dolar falan paranın hepsi ona ait değil falanca filan. Anlamadığınız nokta şu. Sevgili arkadaşlarım, bunu burada anlatmayacağım kesinlikle ve hiçbir zaman da anlatacağımı düşünmüyorum. Hiçbir burada ben ve benim gibi aylık otuz kırk bin pound'a yakın eBay'de para kazanan satıcıların hiçbiri gelip de buradaki ürünleri Amazon'dan satın almaz. Çünkü bizdeki bilgilerle bu ürünün toptancısının, bu ürünün cashback sayfalarının, bu ürünün arka tarafındaki diğer kontakların hepsinin iletişim olduğu için eğer ben örnek veriyorum bu ürünü kendi hediye kartımla ya da kendi kartlarımla alacaksam bu ürünün bana gelişi on beş pound gibi para olacak. İşte buradaki senaryoda ben bu ürünü on beş pound'a alıp yirmi sekiz pound'a sattığımda benim cebime kalan para on üç pound olacak. Ve diyeceksiniz ki sen nasıl yapıyorsun? İşte bunu da siz de on altı senenizi, yıllarınızı verin üç milyondan fazla insana ve her gün düzenli olarak hem içerik üretin hem de bu işle yüzlerce insanın hesabını yönetin. Dediğim noktaya geldiğinizde nasıl yaptığımı az çok siz de o kadar emek verince anlayacaksınız. Peki gelelim Amerika marketine. Benim ne yaptığım değil, şimdi sizin nasıl neler yapacağınız önemli çünkü bu videoda. Buraya geliyoruz ve marketimizi Amerika'ya değiştiriyoruz. Şimdi Amerika marketine geldiğimizde yine dropshipping yapacağız ve bu sefer yine Amazon'dan ürünlerimizi bakacağız. Ee, buradaki senaryoda baktığımız zaman arkadaşlar bir hafta içerisinde bu sefer en çok satan ürünlere bakalım. Bir hafta içerisinde en çok satan ürün buradaki senaryoda şurada görmüş olduğumuz çikolata galiba anladığım kadarıyla. Bu çikolata ya da yok çikolata değilmiş. Kapı, e, bunun bir adı var bilmiyorum da e, tam neyse anladınız. Bu ürün kırk altı kere satmış. Peki biz bu ürünü Amazon'dan almak istesek bu ürünü ne kadar alabiliriz? Buradaki senaryoda benim gördüğüm bu ürün Amazon'da sevgili arkadaşlar ortalama satış fiyatı beş nokta doksan dokuz dolar, altı dolar ve çok güzel bir şekilde satıyor. Ve ürünle ilgili herhangi bir şekilde bir vera uyusu yok. Ama AliExpress'ten alamaz mısınız? Gelin hep beraber bakalım. AliExpress'te de vardır ve üç dolara aynısı daha fazla sattı. Ama anlamamız gereken nokta, biz bu ürünü AliExpress'ten ya da C J'den ya da Walmart'tan almaya çalıştığımız zaman süreçler farklı oluyor. AliExpress'ten ürünler sekiz on güne geliyor. Walmart'ta eğer Amerika'da yaşamıyorsanız, Walmart kredi kartınız yoksa, yani Amerika'ya kayıtlı bir kredi kartınız, Walmart'tan alışveriş yapamazsınız. Alibaba'dan almak istiyorsanız bu ürünleri toplu bir şekilde almanız gerekiyor.
C J'den ürünlerinizi eğer satmak istiyorsanız her zaman birebir ürünler olmuyor ve C J'nin de ortalama gönderim süresi yedi sekiz iş gününe geliyor. Buradaki senaryoda benim size tavsiyem özel toptancı listeme ulaşmanızı sağlamak. O para kazanma kutusunun içerisinde var. Ama yeni başlayanlar hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsa bu sistemi biz otomatik olarak sizin adınıza göndermene kadar da sağlıyoruz takip numarası. Siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz, müşteri hizmetleri hariç. E, bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Yani uğraşırsanız daha hızlı para kazanmaya başlar. Daha, işiniz daha hızlı ilerletirsiniz. Para kazanma demeyeyim, doğru olmaz. İşiniz daha hızlı büyür. Çünkü burada gördüğünüz satışlar böyle yüzlerce, iki yüzlerce poundluk satışların hiçbiri tesadüf değil. Burada tabii ki şunu demeye çalışıyorum. Her gün düzenli olarak geliyor. Mesela bu ürünü ben otuz pound'a aldım, iki yüz elli pound'a sattım. Tesadüf değil mi? Buradakilerin hepsinin olduğu gibi. Arkadaşlar bu işleri yapmak gerçekten kolay ama zamanınızı ve emeğinizi vermeniz gerekiyor. Hadi lafı uzatmayalım, geçelim ikinci en çok satan ürüne. İkinci en çok satan ürün Amazon U K marketinde Ocak ayındaki, bu ayın sonu benim doğum günüm otuz biri. Bakın buradaki arkadaş out of stock yapmış. Ve çoğu yeni başlayan arkadaş diyecektir ki ya tüh be, adam bitirmiş stoğu. Halbuki ben bunlara odaklanıyorum. Niye? En çok benim odaklandığım ürünler, e, eBay'de stoğu bitmiş ürünler. Neden? Şimdi eğer bu kişi stoğunu bitirdiyse ve bu kadar satış yaptıysa ben bu ürünü koyduğum an rakibim olmadan en çok satışları ben yapacağım. Peki bu ürünü bulmak için ne yapacağım? Bu ürünü araştırırım. Ben bu ürüne zamanımı veririm sevgili arkadaşlar. Buradaki senaryoda aynı ürünün burada benzerlerinin bu araştırmanızı tavsiye ederim. Buraya gelirim, bu ürünü bulurum. Bulduktan sonra da bu ürünü dükkanıma listelerim. Bu arada tabii ki bu süre içerisinde ben bu ürünlerin hepsini Turkolister aracılığıyla da Facebook Marketplace'ime ve diğer dükkanlarıma da listeliyorum. Nasıl mı yapıyorum? Örnek veriyorum. Ben bu ürünü satmak istiyorum. Direkt burada Copy to Facebook butonuna basıyorum. Bu Turkolister yazılımını kullandığınız takdirde aktif olacak bir eklentidir. Bu eklentiye sahip olduğunuzdaki bu ücretli bir eklenti arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi beni Facebook sayfama attı ve post datayı dediğim zaman da profesyonel bir şekilde bütün bilgileri, fotoğrafları, açıklamaları buraya getirdi. Tek yapmanız gereken fiyatlandırma bölümünü ben herhangi bir şekilde herkesin isteyeceği şekilde yapabilmesi için buraya serbest bıraktım. Ben her zaman buna yirmi üç yani on pound ekleyip listeliyorum. on pound karla satıyorum. Ürününe göre değişiyor ama siz aynısını yapabilirsiniz. Next dedikten sonra bu ürünü Facebook'ta da satabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun ve böylelikle bütün para cebinize kalabilir. Yani fee almadığı için. Amerika'da yüzde altıya yakın bir fee alıyor diye biliyorum. İngiltere'de fee almıyor. Facebook Marketplace için konuşuyorum. Üçüncü ürünümüz sanırsam anladığım kadarıyla bir krem gibi bir şey. Ne olduğunu şimdi bakalım. E, Lodge Tight. Bu bir dropshipper çünkü şu yaptığı fotoğraftan çok rahat bunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Burada kırk altı kere bu ürünü satmış. Neymiş bu? High temperature. Aha, açıklamasını okumam lazım. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum arkadaşlar.
Ne yazıyor? High temperature e, treat locker. Fast secure the most secure include the received fasteners, heat and hand tools to required color red. Ee, ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal teknik bir şeyle ilgili arkadaşlar herhalde anladığım kadarıyla ama e, gerçekten arabayla ilgili bir şeye benziyor ya da ev aletleriyle ilgili bir açıklaması da yok gibi gözüküyor. Her neyse, her neyse iyi satıyor. Bunu satmak gerekiyor. Peki nasıl satacağız ve bu ürünü nasıl bulacağız? Yine aynı şekilde geliyoruz arkadaşlar. Geldiğimizde buraya tıklıyoruz ve bu ürünü yine aynı şekilde dükkanımıza listeliyoruz. Bunu nasıl yapacağız? on yedi nokta kırk dolara eBay'de bu ürünü yirmi üç nokta sıfır üçe kalmış. Listeleyecek olan arkadaşlar fee kalkülatörden kendi hesaplamasını yazılım kullanmıyorsa yapabilir. Gelelim dördüncü ürünümüze. Dördüncü ürünümüz yine aynı şekilde baktığımız zaman arkadaşlar algoritmaya bir e, ne? Çok tuhaf şeyler satıyor arkadaşlar bu arada. Yani ben adını bile bilmediğim çoğu şeyi burada görüyorum. Ama benim için önemli olan satıyor mu? Satıyor. Ben bununla ilgileniyorum. Tabii ki dükkanımın kategori satırlarına bakarak da tabii ki bu ilgilenmem oluyor. Ben size göstermek adına şu an bunları böyle biraz rastgele gösteriyorum. Şu an E, Zik Analytics burada yeni bir özellik getirmiş ve AutoDS ya da SalesFreakers'la e, connection yaparak ürünlerinizi listelemenizi sağlıyor. Benim önerim, e, neyse burada önerimi paylaşmayayım. E, şimdi buradan ürüne gelelim arkadaşlar. Ürün burada. Burada görmüş olduğunuz gibi eBay'de ve Amazon'da on bir nokta dolara satıyor ve aynı ürün, e, on beş nokta otuz dokuza on bir kere satmış. Önerim kısmında şunu diyecektim. Ee, bana göre ürün listeleme yazılımı bölümünde çok daha hızlı bir şekilde ürünlerinizi listeleyeceğiniz yazılımlar var. İkisi de bu arada, e, SalesFreak ve AutoDS de çok iyi biliyorsunuz. Onlar da arkadaşımın yazılımı. Bu arada zaten ikisinin de sahibi AutoDS, bu aklınızda olsun. Ee, benim bildiğim en azından değiştirmedilerse ya da ortağı diye biliyorum ben. Lior bu yazılımında. Ama hani çok daha e, farklı şekilde ürünlerinizi listeleyip algoritmada öne çıkabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. E, bunu da Turko listeleri nasıl yapıldığını anlatmıştım. Peki son ürünümüze geliyoruz. altı kere e, bir hafta içerisinde satmış ve bu ürünü yine aynı şekilde Amazon'da bulmaya çalışıyoruz. Nasıl yapacağız? Yine burada tıklıyoruz ürüne. Bu ürün eBay'de arkadaşlar yirmi, e, şu an yine stok dışı, harika. Bakalım Amazon'da stok dışı mı? Ve Amazon'da on iki tane kalmış. Çok güzel. Yani şu an bu ürünü koyup da satamazsanız ben bana yorumlarda yazın. Yani o kadar söylüyorum size arkadaşlar. Şimdi bu ürünleri bulduk ve tabii ki buradaki senaryoda yazılıma bir dolara yakın bir para vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Para kazanma kutusunu ulaşmak istiyorsanız artık para kazanma kutusu ne yazık ki ücretli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani eğitimdeyseniz ücretsiz ama eğitim dışarısındaysanız Artık ücretsiz, çünkü içerisinde mini kurslardan diğer aklınıza gelecek bu satan ürünlere ve bütün kullanabileceğiniz, işte örnek veriyorum ücretsiz bir aylık ya da deneme sürümü Prime'lara, eBay kullanabileceğiniz bütün o yazılımlara sizlere şey olmasın diye ve buradaki bütün kullanabileceğiniz affiliate şirketlere, Instagram linklerine ve bütün diğer şeylere sahip olabileceğiniz bilgileri ben burada paylaştım. Ee, tabii ki bunun gibi yüzlerce şey de bu şeyin içerisinde mevcut. Bu dosyaya sahip olmak istiyorsanız para kazanma kutusunu aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve böylelikle sizler de kendi ticaretinizi yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi satan ürünlerin listesine ulaşmak istiyorsanız yorumda eBay Dropshipping yazın. Sizlere bu dosyaları ulaştıralım Instagram üzerinden sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi bu sistemi doğru bir şekilde yapmak ve sizin adınıza sistemin çalışmasını istiyorsanız sizlerin hesabında
Yönetebilirim. Tek yapmanız gereken bana benim hesabımda yorumlarda yönet yazdığınızda size vereceğim linkten kaydınızı oluşturup benim sizin için de e, neler yapabileceğimizin görüşmesini yapmamız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın dedikten sonra ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.